Arkadaşlar tekrardan döndük. Kanka çık, ben fireball jump yapacağım kendime. Lan çık dedim ama sana. Çık dedim ama sana. Lan. Mısır. Kanka ben direkt şuradan. Al al abi. Sen direkt yol yap. Tamam, ben de direkt gidiyorum. Yol. Seri seri. Aa! Noobluğumuzu belirtmeyelim. Hiçbir şey olmadı. Aynen. Ben direkt hop. Evet. Hayır be oğlum, yine shift'e basmadığım için fireball jump yaptım ama koşa basmadığım için öldüm. Evet. Kan koş yap yani koşma koşmadığım için öldüm ya. Bu arayı izliyoruz. Hele hele. Ana suyu da kapattı. <laughs> Suyu da kapattı. Kanka zaten adam suyu kapattı. He. Dayanırdım. Hadi yine fireball çıksın ya. Bu sefer yapmayacağım aynı hatayı. Tabii ki de vermedi. Fireball mu jump mı yaptın? Oğlum fireball jump. Kanka öldüm mü? Yok, ölmedim. Arkadaşlar hızlı yol yapamıyorum. Lan vuramıyorum. Ya aa yanmadı da. Ben adam yanar diye düşünmüştüm. Arkadaşlar gök gökyüzü çok güzel değil mi ya? Texture pack de çok güzel gözüküyor gökyüzü.
Ben direkt yol yapıyorum abi. Adam direkt fireball jump yaptı ya. Kanka bana sal, benim hiç zırhım yok. Kanka help. Adam. Kanka gel. Lan la, lavı kaybettik. Ben yola lav koyacaktım. Kanka beni koru. Bende kar topu var. Nerede? Oh, sağ ol kanka. Kanka. Kanka ben benim boş kovam var. Bir adamın lavını falan alabilirim. Kanka ben vurdum adama. Öldürürsün be. Kanka geldi. Geldi. Ha evet. Dur. Tamam, full demir setim. Aa kanka olta ister misin? Olta ister misin çocuk adam? Ben olta kullanmayacağım şimdilik. Olta kullanmayan adam mı olur? Abi elmas balta mı yoksa demir kılıç mı? Bence demir kılıç çünkü daha seri vurabiliyoruz. O yüzden demir kılıç. Çocuk adam. Kanka adamlar geliyor. Help me. Lan bu şey. Sandık alınmış. Hadi sandıkla gidelim. Adama gittin kardeşim. Bence bu da bir başarıdır. Gel. Boşuna uğraşma ya. Ne öldün lan? Ölmedim bak. Ölmedim, hayattayım. Ekmek varmış. Ne? O ne lan? Dın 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 dın. Dın dın.
Ah! Lan bir kere vur. Lan bari bir kere vursaydın ya. Ama ikinci olduk. Sen nasıl öldün ya? Ama sona kalan takım öldü. Bilmem. Neden kanka? Ender Pearl var. Var. Val. Ah! Adam gelmiş. Söylesene. Kanka bende Ender Pearl var. Var. Val diyorum ya. Kendimi seveceğim. Bende Ender Pearl var. Aa, adam gelmiş. Koruyacağım. Korudum. Korudum kanka değil mi? Lan dur seçeceğim. Aynen. Burada muhafız kitiyle oynayacaksın abi. Sonuçta direkt şey var. Hop direkt muhafız. Bak tertemiz. Hop adamlar aşağı. Aşağı düştüm. Şansa da karaya düştüm anasını ya. Şansa da karaya düşmezsin. Evet. Çok adam çok şeyden attı ve vurdu bayağı. Ama sen de aşağı düşmüşsün. Kal. Ah! Yine bu şey gelsin. Hayır ya. Kit. Barbar. Ya fırlatıcı kanka bence çok güzel bir kit. Yine ortaya direkt gidebiliyorsun ya. Tak. Tak bu kadar. Abi kanka iki tane oltam var benim. Benden istersen olta satın alabilirsin ya. Öldün mü? Ne full setsin? Abi ben neden buraya geldim lan? Evet de neredesin sen onu bilmiyorum.
Ama tabii sen şaşırmamışsındır değil mi?
Bilmiyorum.
Ha? Değil mi? Şaşırmadın sen. Siz böyle kendi meselelerinizi bu şekilde mi çözüyorsunuz yani? Böyle oyuncaklarla falan mı?
Kanka geliyorum. Geliyorum.
Böyle su tabancaları, oyuncak bebekler falan sizin ailede işte hep normal şeylerden mi?
Gel. Kanka al bu demir pantolonu, sana attım kendi demir pantolonumu. Al. Seri.
Ya ne su tabancası, ne diyorsun Esra, ne saçmalıyorsun ya?
Al olta da attım.
Tamam sinirim bozuldu ama ne olur böyle konuşma. Görmüyor musun çocuk ne kadar üzgün?
Şeyden haberin yok. Bunu da sana anlatmam.
Hadi gelin abi.
Ben de
Abi nasıl düşürüyorlar ya?
Sarhoş, saçmalıyor dedim. Ama anlattığı her şey doğruymuş.
Hadi adama kill sayılmadı değil mi? Adama kill sayılmadı değil mi?
Esra ne Ilgar'ı? Ilgar doğru söylüyor. Senin yüzünden gitti. Tabii.
Bilmiyorum, bakamam şu an. Fırlatıcı kit mi var şu an sende?
Manyakça kafasına böyle su tabancası dayadığın için gitti. Korktu.
Bay bay, ben de bende de Ender Pearl var.
Sıra bende ama.
Direkt ortaya gittim.
Kardeşim de aynı şeyi bana yapıyor. Önce canlı yayında aradı. Şimdi e, bebek yolladı. Sonra